Arkadaşlar merhaba. Bugün Honda C B F yüz ellimiz için aldığımız yeni akümüzü takıyoruz. İşe granit sökerek başlıyoruz. Bu işlem için düz tornavida kullanıyorum ve bir tane yıldız tornavida kullanıyorum. Grenajımız boşta kalıyor ve çekip alıyoruz. Ardından akümüzün artı ve eksi kutup başlarını yıldız tornavida yardımıyla söküyoruz. Bu işlem de çok basit. Her motosiklette ve her aküde bu işlem aynı. Sadece yönleri farklı olabiliyor. Bu işlemin ardından akümüzün koruma demiri var. Sabit kalması için veya titreşimden akünün düşmesini, ark yapmasını önlemek için böyle bir koruyucu demir koymuşlar. Bunu pense ve çatal ağızlı anahtar yardımıyla yerinden söküyoruz. Akümüz boşta kalıyor. Boşta kalan aküyü çekip alıyoruz. Akünün altındaki parçayı atmıyoruz. Yeni akümüzü buraya takacağız ki yuvaya oturabilsin. Bu da eski akümüz, görüyorsunuz çok kirlenmiş, çok eskimiş. Bu da yeni aldığımız akü arkadaşlar. Reklam değildir. Yeni akümüzü de ambalajından çıkartıyoruz. Gıcır gıcır gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yerine takalım. İlk önce bu kaba oturtuyoruz. Ardından motosikletteki yuvaya bu şekilde yerleştiriyoruz. Buradan sonraki aşamalar arkadaşlar, artı ve eksi kutupları akünün yanında çıkan somunu ve cıvatalar yardımıyla yerine sabitlemek olacak. Akünün ark yapmaması için vidaları güzelce sıkmamız gerekiyor. Kesinlikle gevşek bırakmamamız gerekiyor. Aksi takdirde akü ark yapar ve kısa sürede akünün bozulmasına neden olur. Bu şekilde elle boşluğunu alıyorum. Ardından yıldız tornavida yardımıyla kutup başlarını güzelce sıkıyorum. Artı kutuptaki pabucu da yerine oturtturduktan sonra eksi kısımdaki kutup başını da bu şekilde yıldız uçlu tornavidamızla yerine sıkıca sabitliyoruz. Akünün motora bağlantı şekli böyle, bu kadar kolay. Her motosiklette ve her modelde bu işlem aynıdır. Sadece yönleri farklı olabilir.
Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi aküyü sabitleyen bu parçayı yerine takıyoruz ve çatal ağızlı anahtar ve pense kullanarak iyice sıkıyoruz arkadaşlar. Bu parça önemli. Titreşimden veya seyir halindeyken akünün yerinden çıkmasını önleyen bir parça. O yüzden bu parçayı muhakkak takmamız gerekiyor. Son kontrollerimi de yapıyorum. Penseyle boşlukları alıyorum. Son olarak çatal ağızlı anahtarla son kontrollerimi yapıyorum. Akünün sabit olduğundan emin olduktan sonra artık test aşamasına geldik. Bakın montaj edilmiş hali bu şekilde duruyor. Şimdi marşa basıyorum. Çalışmıyor. Daha sonra jikleyi açıyorum ve motosikletimiz başarılı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni akümüzü Honda C B F yüz elli motosikletimize başarılı bir şekilde taktık. Motorumuz canavar gibi çalışıyor. Eski akümüzü de şöyle bir itiriyoruz, atıyoruz kenara. Son olarak arkadaşlar motosikletin grenajını yerine yerleştiriyoruz. Vidalarını sıkıyoruz ve işlemimizi tamamlıyoruz. Videonun farklı bölümlerinde de söylediğim gibi her motosiklette akü değiştirme işlemi bu şekilde gerçekleşiyor. Artı ve eksi kutupları motosiklete vida ve somun yardımıyla sabitliyoruz ve işlem bitiyor. Dikkat etmemiz gereken husus akünün sabitleme aparatı ve akünün kutup başlarının sağlam bir şekilde sıkıldığından emin olmamız gerekiyor. Aksi takdirde ark yapar ve akü kısa sürede bozulur arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın dostlar.